İmam Asım'ın ikinci ravisi Hafs bin Süleyman. Tam adı Ebu Ömer Hafs bin Süleyman bin Mughire el-Esedi'dir. İmam Asım'ın üvey oğludur. Kıraat ilmindeki rumuzu Ayn'dır. Hafs bin Süleyman, Irak'ın Kerbela bölgesinde, Kufe şehri yakınlarında Gadiriye köyünde Hicri doksan, miladi yedi yüz dokuz tarihinde doğmuştur. Hufeys, Ebu Davud ve kumaş ticareti ile uğraştığı için Bezzaz lakaplarıyla anılmıştır. Hafs, üvey babası ve hocası Asım bin Behdele'nin terbiye ve rahle-i tedrisinde büyümüştür. Hafs bin Süleyman'ın rivayet senedi, Hafs bin Süleyman, Asım bin Behdele, Abdurrahman bin Sülemi, Ali bin Ebi Talip, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bu rivayet senedi ile Hafs'a intikal eden Kur'an kıraatı, asırlardır Müslümanların kahir ekseriyeti tarafından en çok tilavet edile gelen kıraattır. Kıraat alimlerinden Muhammed bin Yezid el-Rafi'i ve Hatip el-Bağdadi, Hafs'ın İmam Asım'ın kıraatını diğer ravisi olan Şube'den daha iyi zapt ve hıfz ettiğini söylemişlerdir. Hafs, Asım kıraatında tartışmasız hüccet sayılmıştır. Ebu Hatim el-Razi'ye göre ise Asım kıraatında Şube daha önde gelir. Asım kıraatında Hafs rivayeti ile Şube rivayeti arasında beş yüz yirmi yerde farklı okuyuş vardır. Bu farklı kıraatler sure ve ayet sırası gözetilerek Ebu Bekir Şube ile Hafs bin Süleyman arasındaki farklı okuyuşlar başlığı altında yazılmıştır. Hafs bu farklı okuyuş nedenini hocası İmam Asım'a sorduğunda hocası Asım, sana Ebu Abdurrahman Es-Sülemi'nin bana öğrettiğini, Şube'ye ise Zir bin Hubeyş'in bana öğrettiğini okuttum demiştir. Hafs önce Bağdat'a sonra Mekke'ye gidip Asım'ın kıraatını okutmuştur. Hüseyin bin Muhammed el-Mervezi, Amr bin Sabbah, Ubeyd bin Sabbah, Hamza bin Kasım el-Ahvel, Süleyman bin Davud ez-Zehrani ve daha pek çok kurra kendisinden arz ve sema yoluyla kıraat öğrenmişlerdir. Arz, öğrencinin okuyup hocanın dinlemesi, sema ise hocanın okuyup öğrencinin dinlemesi şeklinde öğretimdir. Hafs bin Süleyman, Asım bin Behdele, Ebu İshak eşşeybani, Alkame bin Merset, Kesir bin Zazan, Simak bin Harp, Abdülmelik bin Umeyr gibi ravilerden hadis rivayet etmiştir. Hafs'ın rivayet ettiği hadisler Tirmizi ve İbn-i Mace'de yer almıştır.
Zehebi Mizanül İtidal adlı eserinde kıraat ilminde Hafs'ın hüccet, otorite olduğunu ancak hadiste zayıf olduğunu ifade eder. İmam Ahmet bin Hanbel ve İmam Buhari de aynı görüştedirler. Hafs'ın vefat tarihi bazı kaynaklarda Hicri yüz seksen, miladi yedi yüz doksan altı, bazı kaynaklarda Hicri yüz seksen yüz doksan arasında, bazılarında Hicri yüz doksan olarak geçmektedir. İbnül Cezeri Hicri yüz seksen tarihini kuvvetli görmüştür.